Evet, paço ne lan? <laughs> Pançomuzu da giydik. Eğitim alanına gittik. Bak burası çok komik abi. Göreve bağlı kalmak <laughs> böyle bir şey herhalde. Aa, son günden bir gün önceymiş lan o. Doğru, 24. gün. 26. günde yemin var. 24. günde abi çıktık. Eğitim birliğinde A'dan Z'ye o yağmurun altında çatır çatır eğitimimizi tekrarladık. Komutan dedi ki bize biz geleceğiz. Yani herhangi bir saat vermedi. Biz geleceğiz. Biz gelene kadar oradan ayrılmayacaksın dedi Kadir Üsteğmen. Abi bir saat oldu gelen yok. 2 saat oldu gelen yok. Öküz gibi yağmur yağıyor. Bir tane tavşanlık denilen bir yer vardı orada küçük. Bir şeyler ekebileceğin sera gibi bir yer. Göt kadar ama. Lan baktım askerlerin hepsi sırılsıklam. Ben de sırılsıklamım. Askerler diyorum. Ben de askerim de anla işte. Dedim ki abiler siz gidin. Orada dedim durun kapalı alanda. Sigaranızı için, muhabbetinizi yapın. Durulmaz yani. Soğuk hava ve de öküz gibi yağmur yağıyor. Ama benim de yolun hizasından çıkma şansım sıfır. Yani ben de oraya gitsem o tavşanla komutan gelse düşünsene denetleme yapacaklar. Albay gelecek, üsteğmen, binbaşı gelecek bilmem ne. Orada kimse yok. Biz